Buyurun Deniz Hanım.
Hepiniz ayaktasınız. Ya neler oldu?
Biz de bilmiyoruz ki. Paldır küldür Beşir'i kaldır diye aradı Bihter Hanım. Sonra bir yere gittiler ama bilemedik.
Behlül'le ilgili bir problem dedi Bihter Hanım ama...
Ne olmuş acaba? Allah Allah.
Kaza mı yaptı acaba?
Sanmıyorum canım. Ya öyle bir şey olsa neden söylemesinler? Of, çok merak ettim ama şimdi.
Bu ev gittikçe tuhaflaşıyor.
Bayılıyorsunuz değil mi lafın peşinde dolaşmaya?
Kötü bir şey olmuş mu diye endişelendik. Herkes ne olduğunu merak ediyor.
Etmesinler. Nesrin çay istiyorum ben de, salona getir.